Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven. Vestel ve Arçelik hakkında ilk çeyrek bilançosu değerlendirmesi yapacağız şimdi. Bir, birazcık da hem kıyaslamasını yapacağız. Geçtiğimiz günlerde Vesbe ile ilgili bir çalışma gerçekleştirmiştik. Şimdi Vestel ve Arçelik üzerinde bir kıyaslama, aynı zamanda son dönemdeki o takas işlemlerinde kimler ne gibi işlemler yapmış onlardan bahsedeceğiz. Şimdi piyasa değeri bölü defter değerleri aşağı yukarı Arçelik'le benzerlik göstermekte ama Vestel yüksek oranda bir temettü verimliliği açıkladığı için şirketin son dönemdeki e, hareketleri birazcık daha sert oldu yukarıya doğru diyebiliriz. Şimdi şirketin piyasa değeri bölü defter değeri dediğimiz oran bir nokta kırk dört katından işlem gördüğünü ve sektör ortalaması içinde oldukça e, primsiz olduğunu varsayabildiğimiz bir noktadalar. Şimdi son çeyrek bilançosuna baktığımız zaman e, şirketin iki bin yirminin dördüncü çeyrek bilançosunda gelen son verilerle beraber yılı bir nokta sekiz milyar T L gibi net bir karla kapattı ve şirketin brüt karında yaklaşık yüzde ellilik bir artışla altı milyar T L'lik seviyeye ulaştığını görüyoruz ki bu sene geçen sene dört milyar seviyesindeydi. Şimdi şirketin aynı zamanda son bilançoda cirosunda yüzde yirmi altılık bir artışla yirmi bir buçuk milyar seviyesine kadar hasılatını yükselttiğini görmekteyiz. Bu oldukça güzel ve başarılı bir yükseliş ivmesi diyebiliriz. Şimdi Forex anketine katılan şirketler arasında e, ilk çeyrek bilançosunda beyaz eşya sektöründe bir büyüme beklentisi ve ilk çeyrek be-, beklentilerini açıkladılar ve genel itibariyle hem Vestel ve hem Arçelik için e, ortalama geçen yılla neredeyse kafa kafaya bir bilanço gelmesini bekliyorlar. Ama e, Ocak, Şubat, Mart aylarına baktığımız zaman beyaz eşya sektöründe inanılmaz bir büyüme söz konusu. Sadece Mart ayında yüzde kırk ikilik ihracat pazarında büyümeyle ve iç pazarda da yüz yirmi altılık bir büyümeden bahsediyoruz. Yani şöyle yılbaşından beri vurduğumuz zaman son üç ay içinde yaklaşık yüzde otuz ile yüzde otuz beş civarında bir ortalama büyüme söz konusu. Yani bilançolarının bundan çok daha iyi gelmesini bekliyorum açıkçası. Şimdi isterseniz Vestel'in takas dökümüne geçmeden önce son dönemdeki trend kaybından bahsedelim. Ee, şimdi Vestel'de son ay içinde gerçekleşen işlemlerde biliyorsunuz yoğun bir satış trafiğine maruz kaldı piyasamız. Deutsche Bank ve Citibank'ın yaklaşık beş milyon civarında bir lot çıktığını görüyoruz ki şirketin şöyle genel itibariyle baktığımız zaman Citibank'ın e, hakim ortaklarının ilk beş grubunda yer aldığını ama Deutsche Bank'ın bu grupta henüz elinde lot çoğunluğu olarak bulundurulmadığını görmekteyiz. Şimdi genel itibariyle ay içinde gerçekleşen işlemlerde İlk beş kurumun dokuz yüz otuz, dokuz yüz seksen beş bin, neredeyse bir milyon lot civarında artıda olduğunu görüyoruz. Yani satışların tamamı net bir şekilde karşılanmış ve ilk beş alıcı hatta satışlardan daha fazlasını karşılamış diyebilirim. Yani bu düşüşlerde, e, birazcık da panik yatırımcıları, yatırımcıların ya da nitelikli yatırımcıların diyelim ellerindeki pozisyon azalışlarını fazlasıyla karşılamadıklarını görmekteyiz son ay içinde.
Bu oldukça başarılı bence ve şirketin bir Nisan ve yirmi iki Nisan tarihleri arasındaki aracı kurum dağılımında gerçekleşen işlemlerde gördüğünüz gibi yabancının o Deutsche Bank'la Citibank'ın Bank of'tan virmanladıkları beş milyon lot burada gözükmekte son bir ay içinde ve genellikle de e, satışların genelini karşılayan Ak Yatırım olduğunu görüyoruz aracı kurum dağılımında ve net takaslarda da İş Yatırım'la Ak Yatırım'ın net alıcı olduğunu görmekteyiz. Garanti gördüğünüz gibi bunlar zaten şirketin ana toplayıcıları. Ak zaten birinci gördüğünüz gibi en iyi hakim ortak elindeki lot miktarıyla. İş Yatırım ve Garanti aynı şekilde Garanti de ilk ikide yer almakta. Oldukça yüksek payları gene tahta, tahtayı yönetenlerin buradan karşılamaya devam ettiklerini görüyoruz. E, ve lot miktarında yabancı çıkışında kıyaslarsak Arçelik'te birazcık daha iyi anlayacaksınız. Şimdi yaklaşık e, şu tepeden buraya kadar neredeyse yüzde kırka varan bir değer kaybı gerçekleşti Vestel'de. Bu yüksek bir oran baktığınız zaman ve beş milyon lot yabancının çıkmasıyla gerçekleşme ihtimali oldukça yüksek bu düşüşün. Ama Arçelik'te mesela bu kadar düşüş gerçekleşmedi. Çünkü onda yabancı satışı son haftalara kadar sürse de tekrar büyük oranda lotlar geri alındığı için otuz bir seviyesi civarlarında gördüğünüz gibi şu an yüzde yirmi yedilik bir değer kaybı yaşamış gözüküyor Arçelik'te. Hani Vestel'in Arçelik'te kıyasında hisse performansı olarak birazcık daha başarısız kaldığını söyleyebiliriz. Ama önümüzdeki süreçte olabilecek işlemlere baktığımızda yirmi sekiz bölgesinin oldukça kuvvetli bir destek olduğunu görmekteyiz ki zaten şu e, şirket hissesinin geçen senenin Kasım ayından beri oluşan trend e, yolunun bozulmadığını görüyoruz. Yani o çalkantıya rağmen bu bölgede tutunmayı başardığını görüyoruz. Bizim için önemli olan bölge otuz iki bölgesi. otuz iki bölgesinin üzerinde fiyatlama oluşursa şirket hissesinde tekrar şuradaki kırmızı çizgiye doğru, yani otuz altı bölgesine doğru toparlamanın sürmesini bekliyor olacağım ki e, şirketlerin gelebilecek ilk çeyrek bilançolarının oldukça iyi olmasını tahmin edersek e, muhtemelen de e, bu bölgeye doğru hızlanması piyasa içinde birazcık daha endeksin üzerinde bir getiri sağlama ihtimalinin yüksek olduğunu e, yorumlayabiliriz açıkçası. Şöyle Arçelik hissesine geçelim. Arçelik'te tabii e, kar seviyeleri, orantıları birazcık daha yüksek diyebiliriz. Arçelik birazcık daha güçlü bu konuda. Şimdi e, piyasa değeri bölü defter değeri yaklaşık bir nokta elli üç katından işlem gördüğünü gösteriyor. Yani ederinin yüzde ellilik bir üzerinde bir işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Bu hala piyasa e, sektör içinde oldukça ucuz ve şirketin yaptığı kar ve büyüme oranı içinde oldukça e, düşük bir oran diye yorumluyorum ben açıkçası.
Şirketin e, iki bin yirmi yılı son çeyrek bilançosuyla gelen toplam e, kar yaklaşık iki nokta sekiz milyar T L gibi oldukça yüksek bir değer diyoruz. Ve şirketin cirosunda aynı Vestel'e benzer yüzde yirmi beşlik bir artışla kırk milyar ciroya ulaştığını görüyoruz. Bu hasılat oldukça yüksek bir hasılat. Geçen sene otuz iki milyar seviyesindeydi. Şu an kırk milyar seviyesine kadar çıkmış durumda. Yani katlayarak gidiyor ve bu yılı da çok başarılı. Belki son beş yılın en iyi verisiyle giriş yapıyor piyasa. Yani oldukça yüksek bir talep ve satış rakamları oluşabilir bu önümüzdeki yılın genelinde. Ve şirketin brüt karında da yüzde otuz yedilik bir artışla on nokta iki milyar T L'ye ulaştığını görmekteyiz. Bu da yüksek bir oran diye düşünüyoruz. Şirketin takaslarına geçmeden önce şurada e, göstermek istediğim geçen yılın Şubat ayından beri bir trend çubuğumuz var burada. Bu çok önemli bir trend çubuğu ve bu bölgeden uzaklaşmadığını e, ve bu bölgenin de ne kadar güçlü bir yer olduğunu, şöyle şu an otuz dört bölgesinde bulunuyordu bu bölge. Şimdi birazcık daha yukarı taşınmış olacak önümüzdeki dönemde. E, bu bölgeye doğru tekrar gelmesi ve bizim için önemli olan trend değişimi noktasını bu mavi çizginin bu tarafı olacak. Önümüzdeki dönemde e, şirket hissesinin yirmi dokuz bölgesinde güçlü bir destek olarak çalıştığını görüyoruz. Ve şu an tehlike tamamen geçmiş değil. Piyasanın şoku henüz atlatılmış değil. E, dediğim gibi daha önce konuştuğumuz gibi bin üç yüz yetmiş bölgesi, düzeltiyorum bin üç yüz altmış bölgesi yukarı yönde hacimli kırıldıktan sonra ana trendin değişeceğine inandığımız nokta bin dört yüz otuz bölgesi. bin dört yüz otuz bölgesinin altında kaldığımız sürece birçok e, şirkette güçlü karları dahi olsa tahta sahipleri satışları daha aşağıdan karşılamak isteyeceklerdir. Lütfen bunlara dikkat ediniz ama e, ben piyasanın hala ucuz olduğunu, önümüzdeki dönemde çok daha iyi yerlere taşınacağına umudum hala yüksek. Arçelik hissesinde aynı şekilde bu yirmi dokuz bölgesinin yukarı yönde tekrar toparlanılmasıyla otuz bir bölgesine kadar hızlı bir toparlanma söz konusu oldu ve son dönemde birazcık da aslında otuz dört bölgesinden bu bölgeye kadar sarkmanın ana mimarı gene yabancıydı. Ama son haftada itibariyle önemli bir alış miktarlarında yükselme gözüldü. Şunu bakayım, haftalığını atmış mıyım? Evet. Haftalıkta Citibank ve Emeklilik Fonu'nun yüksek derecede talebi oldu. Bu talep sonrasında hissede hızlı bir toparlanma oldu. Bildiğiniz gibi piyasa birazcık bu bin dört yüz otuz bölgesine doğru yükselirken dahi hatırlarsanız Arçelik hissesi genellikle eksideydi. Çünkü yabancının yoğun satışı vardı o zaman. Ve sonrasında bu tam tersine döndü. Yani piyasa düşmeye başlayınca Arçelik'teki yabancı yoğunluğun satışı azalmaya başladı. Çünkü yabancı Arçelik için Vestel'den daha önemli. Çünkü gördüğünüz gibi Citibank ve Deutsche Bank hakim ortaklar, ellerinde gördüğünüz gibi yüksek miktarda lot bulunmakta.
Yani elindeki lot miktarlarının oranına bakarsanız yüzde otuz iki ile yüzde yirmi dokuz en iyi hakim üçüncü ortağın elinde yüzde yedilik bir pay olduğunu düşünürseniz yabancının birazcık kıpırdaması bu hissede oldukça agresif hareketlerinde gerçekleşmesinin önünü açıyor. Haftalıkta gördüğünüz gibi Deutsche Bank'ın bir miktar satışına rağmen Citibank'ın aynı oranda bir karşılaması gerçekleşmiş. Ellerindeki lot miktarının yüksek olmasına rağmen e, bu bölgede satışın karşılanması benim için çok değerli diyebilirim size. Şirketin emeklilik fonunun gördüğünüz gibi ay içinde en iyi alıcı olduğunu görüyoruz. Bu bizim için oldukça değerli. İlk beş kurumda ise o çalkantılı son bir aya rağmen yaklaşık bir nokta üç milyon gibi çok sınırlı bir lotun ilk beş kurumda ekside olduğunu görüyoruz. Hatırlarsanız Vestel'de bu artıdaydı. O da fazlasıyla düştüğü için alt taraftan birazcık daha karşılamanın gerçekleştiğini görüyoruz. Tabii onda da yine ana toplayıcıların satışları karşıladığını fark etmiştik. Arçelik'te de otuz bölgesinin üzerinde toparlanma devam edecek ve bizim tekrar bu kanala geçiş noktamız yaklaşık otuz beş bölgesi olacak. otuz beş bölgesinin üzerinde burası artık bizim hacimli geçersek ve yabancı alımının devamı gerçekleşirse ki muhtemel bu şekilde olması bekleniyor. otuz beş bölgesinin üzerinde hissenin tekrar toparlanarak kırk bölgesine doğru hızlanması oldukça muhtemel gözüküyor. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize